Merhabalar, yeni video başlatıyorum. Makyajsız. <laughs> Duştan filan çıkmıştım. Saçlarım bakın rengi biraz bayağı bir açıldı yine ama bu uçlarında sarı olduğu için normal. Diplerim daha koyu dediğim gibi ama ben beğendim. Daha doğal oldu. Neredeyse saç rengime daha yakın oldu. Sadece Türk kahvesi renginde şöyle bir şey var. Daha kızıllık var sadece. Hani dore küllü kumrala karşı Türk kahvesi daha kızıl. Onu söyleyeyim. Bugün size ne yapıyoruz? Bugün yeni makyaj malzemeleri aldım. <laughs> Onları deneyeceğiz. Trendyol'dan geldi dün. Bir deneyelim dedim. Hem de makyaj yapalım dedim. Çok merak ediyorum. Şöyle bir tacım var. Önce şu saçımızı arkaya atalım. Daha iyi oldu. Şimdi öncelikle neler aldığımı göstereceğim. Şöyle arkadaşlar bir top kot aldım. Bununla birlikte şöyle bir ojesini aldım. Bunu şu an denemeyeceğim ama denediğimde size şeyini söylerim, ne kadar güzel olup olmadığını. Şurada kodu galiba. Görülebiliyor mu bilmiyorum. Böyle bir yaldızlı bir renk aldım. Top coat da çok lazım. Bunu nasıl kullandığımı da size anlatacağım. <clears throat> Şöyle bir BB krem aldım. Bu arada bunları nereden aldım arkadaşlar? Flormar'dan aldım. Flormar 600 liraya 400, 600 lira 200 lira indirim yapmıştı. Bunların hepsi 600 lira tuttu ve ben 400 lira ödedim. 8 parça ürüne. İlk ikisi buydu. BB kreme ihtiyacım vardı. Hem de güneş için koruyucu bir krem. BB kremi ben normalde fondöten hiç kullanmadığım için bir BB krem kullanayım artık dedim. Tabi ben artık Ağustos'ta 34 yaşına giriyorum maşallah diyeyim. Cildim iyiydi normalde bugüne kadar ama Mersin'de bir tık daha farklılaşmaya başladı. Cilt lekeleri oluyor. Güneşten o da normal olarak. Dediğim gibi BB krem aldım. Biraz rengi koyu gibi geldi ama şu anki benim ten rengime uyumlu <clears throat> olacaktır. Şöyle göstereyim.
İki tane Flormar'ın çok övülen şu Hero Volume ve Curl Maskara yazıyor. Bu çok övülüyordu. İki tane bundan aldım. Sanırım 120 liraydı tanesi. Bunların fiyatları da tam hatırlamıyorum ama şu 28-29 liraydı. Şu da 50 lira yoktu sanırım Topgold'da. Bunun fiyatını gerçekten hatırlamıyorum. Bu da 120-130 lira civarında olabilir. Dediğim gibi bundan iki tane aldım. Bugün pembe tonlarda bir makyaj istiyorum. Bir de şöyle bir şey aldım. Bu da likit far diye geçiyor. Göz farı diye geçiyor. Ne kadar iyi bilemiyorum. Beğenmeyenler de var, beğenenler de var. Göreceğiz. Bunu da deneyeceğiz şimdi. Bayağıdır ben pembe ruj almadığımı fark ettim. Bayağı böyle. <laughs> Size öncelikle Vivid Pink kodunu göstereceğim. Rengini de göstereceğim. Bayağı bir pembe. Benim dudağım mesela koyudur bayağı. Nasıl durduğunu, bayağı güzel kokuyor. Göstereceğim. Bunları aldım. Flormar'dan bunu da açmayacağım. Daha sonra çünkü kullanmayı düşünüyorum. Bu kaç numarasıydı? Yazmıyor sanki. 012 yazıyor galiba. Flormar'ın şu Silk Matte mat rujlarından aldım. 012 yazıyor. Bu rujları gerçekten hem krem hem de mat. Çok güzel. Bunu tam tavsiye ederim ben. Dediğim gibi bir tane daha rimel aldım. Bir de Kiko'dan, Kiko'nun ilk defa bir ürününü alıyorum. Kiko'dan göz kalemi aldım. Bunu da deneyelim istiyorum. Bakın şöyle bir göz kalemi. Hangi rengi olduğunu da söyleyeceğim size. Bu koyu kahve 04 yazıyor. Koyu kahve tonlarında. Arkasında şöyle bir şey var. Ben normalde çok makyaj yapmayı sevmem ama bir deneyeceğiz. Uzun zamandır makyaj <laughs> yapmıyorum fazla. Tam da bilmiyorum açıkçası. Bir de şey de kullanmıyorum. Yüz için farklı bir fırçadır şeydir. Ben kendi elimle yapıyorum arkadaşlar. Önce BB kremle başlayalım. Burada içinde şey yok. Gözaltı kapatıcım yok. Bunu bir krem babında süreceğim zaten.
Evet, şöyle. Çok güzel kokuyor. Zaten biliyorsunuz BB kremler kapatıcı değiller. Kendi kapatıcımdan göz altıma kullanacağım. Hemen. Ben ellerimle uyguluyorum. Çünkü zaten bebekten dolayı fazla zaman da olmuyor açıkçası. O yüzden şimdi bunların çoğunu açtım ben. Bunu yerleştirelim tekrar yerine. Rimeli açmamışım bir tek. Rimeli de açayım. Açık kalsın. Sonra zorlanmayalım. Hakikaten bu rimeli herkes çok beğeniyordu. Bakalım biz ne yapacağız? Normalde biliyorsunuz ben pastelin rimelini kullanırım. Uzun zamandır. Kaç senedir hatta. Bir farklılaştırayım dedim. Uzun zamandır farklı bir şey kullanıyorum. Şöyle sürdüm. Zaten çok günlük bir makyaj olacak. Kiko'nun, bunu da 200 liraya aldım arkadaşlar. Çok övülüyor Kiko'nun ürünleri. Şöyle gözümün üstüne biraz çekmek istiyorum. Sonra bunu dağıtacağım. Bu aplikatörüyle. Sonra nasıl olduğuna bir bakalım sizinle. Bir de en iyi kalıcı, gerçekten güzel bir göz kalemi bence. Şimdi şu likit fardan kullanayım istiyorum üstüne. Bakalım nasıl olacak. Şöyle üstüne bir geçeceğim. Nasıl olacağıyla ilgili bir fikrim yok. Aslında kullanımı güzel. Ama ne kadar aydınlık veriyor onu bilemedim açıkçası. Şöyle göstereyim size. Çok fazla bir aydınlık vermedi. Acaba bunu highlighter olarak kullansak nasıl olur diye düşünmeden edemedim şimdi. Hani ne kadar daha fazla sürebiliriz ki? Bunu dediğim gibi bazı insanlar hakikaten beğenmiyorlar. Ah, bunu da kullandık. Tekrar bir göz kalemi geçeceğim. Altına da süreceğim biraz.
Ben hiç kahverengi göz kalemi kullanmamıştım. Aslında gözlerim de kahverengi olmasına rağmen bir denemek istedim onu hakikaten. Şimdi rimelimizi deneyelim. Bakalım nasıl bir fırçası varmış. Şöyle deneyelim bakalım. Dedikleri kadar var mı acaba? Aa, bulaştırdım biraz. Bir mucize yaratacak mı kirpiklerimde? Hatta beğenildiği için 2 adet aldım hakikaten. Ben ipek kirpik yaptırdım. Hamileliğimin son ayında hamile çekimi yaptırmak için bir de denemek de istedim açıkçası. Yalnız kirpikleri çok döküyor ipek kirpik arkadaşlar. Yani eğer kirpikleriniz hani hiç yoksa yaptırın okey ama eğer biraz kirpiğiniz varsa, ki benim kirpiklerim vardı hakikaten. Fena değil, uzatıyor. Benim kirpiklerim de şimdi azaldığı için bir şey de diyemiyorum açıkçası maskara ile ilgili. Ama uzatması gerçekten evet beğendim uzatmasını bayağı. Bayağı iyi sanki. Bir kat daha geçeceğim. Aa, bayağı iyi. Aa, takma kirpik etkisi yarattı sanki. Ki kirpiğim yok diyordum yani. Dediğim gibi kirpiğim <clears throat> yani ne kadar oldu? 10 ay falan oldu düşünün. 10-11 ay. Kirpiklerim hala çok kötü. Yani en iyi maskaraları denesem de hiçbir faydasını görmedim. Bu da çok övüldüğü için 2 tane almak istedim. Şimdi bayağı bir kullandık. Şimdi size göstereyim. Bayağı iyi. <laughs> Bayağı iyi yani. Bakın. Takma kirpik etkisi yarattı gerçekten. Ben bayağı beğendim.
Rimel. Ama arkadaşlar likit var. Almayın. Biraz indirimdeydi ama bir daha bunu almam şahsen. Ama rimele bayıldım. Resmen takma kirpik etkisi yarattı. Ben gerçekten bu kadar iyi olabileceğini düşünmemiştim rimelin. Çok iyi. Ki ben de çok çok iyi süremem rimeli. Bayağı iyi yani. <laughs> Bu okeydir. Şimdi yine bende şey var. Flormar'ın şöyle alayım bir dakika. Flormar'ın bu kaç numara? Bir numarası falan yazmıyor ama gerçi birkaç sene oldu galiba alalı. Şöyle ikili. Bunu da gerçekten allığı çok iyi. Ben böyle günlük makyajım böyle olacak zaten. Şöyle hafif şu bronzer tonundan alacağım. Şöyle aşağıya biraz geçeceğim. Allığımızdan alacağım. Geçeceğim şöyle üstünden. Ama bakın hemen nasıl bir pembelik veriyor. Gerçekten çok güzel. Çok da fazla sürmeyeceğim. Bir eksiğim var. Bunun dudak kalemi. Keşke pembe bir dudak kalemi de alsaymışım dedim sonradan. Onu yani mesela şu far yerine pembe dudak kalemi alabilirmişim. Bu ruju kullanıyorum. Şimdi biraz açık bir tonu var. Ya bunun bir tık koyu pembesi de var. Ben bunu seçtim. Çünkü o daha bir pembe, fazla pembe pembe duruyordu. Şöyle şimdi sizi getiriyorum yakınıma. Yani bu yaz için bence çok daha iyi. Şöyle size göstereyim. Yo, yo, ruj da güzel. Ruj bayağı iyi. Dediğim gibi bunun bir tık daha koyusu vardı ama bu ton güzel. Yani yaz için bence çok daha iyi. Şöyle bakın. Biraz rimeli bulaştırdım. Ama far yani dediğim gibi alınsa da olur, alınmasa da rimel çok iyi. Göz kalemim de fena değil. BB krem de fena değil. Rujum da güzel.